Arkadaşlar Asya başka şey arkadaşlar Asya'ya baktık, çok pahalıydı şu felaket paketi gördüğünüz gibi ama ben de Robux aldım azıcık arkadaşlar. 100 Robux'um vardı, 500 dolar arkadaşlar. Bu 150 Robux 100'e aldım, 350 Robux'um kaldı, gördüğünüz gibi video çekmiştim. Şuradan da açıklaya... Aa, bir dakika. Müziğe param yetiyor. Arkadaşlar emin değilim. Alırsam 151 Robux'um kalacak. Almayacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar müzik için numara girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Asya felaket paketini alırsa 31 Robux'u kalacak. O yüzden almıyor. Arkadaşlar bir de müziği ben çok seviyorum ama müzik için numara girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar o zaman çok az Robux'um kalır arkadaşlar. 190 Robux, 9 Robux'a çok saçma bir şekilde müzik alınıyor arkadaşlar. Bence çok saçma. Ben de geleyim şöyle Asya. Şey arkadaşlar bu arada yanımda Asya da var. Ama arkadaşlar biz Asya yani telefondan konuşmuyoruz. Bizim Snapchat diye bir uygulamamız var. Oradan konuştuğumuz için Asya ses duymayabilir. Ben Asya ne derse söyleyeceğim, değil mi Asya? Arkadaşlar şu an içinlik birilerine bakıyorum. Arkadaşlar şöyle Asya neredesin sen? Ha, oyun atmış Asya arkadaşlar. Biri şikayet etmiş galiba çok saçma bir şekilde. Arkadaşlar bir de beni herkes şikayet ediyor ya. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar Asya benim grubumda... Aa, Asya bir dakika. Video başlıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, şimdi arkadaşlar Simge de var da yanımızda. Asya sen de premium almışsın diyor. Evet. Ay ay neden al yazdım yanlışlıkla ben? Arkadaşlar yanlışlıkla al yazdım.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de ben mesela elim göründüğünde telefondan çekiyordum. Olmuyordu hiçbir şey. Gözükmüyordu. Bu arada ben böyle... Ay bir dakika, olmamış. Simge geliyor bu arada Asya. Tamam. Bir dakika Asya, ben böyle basabilirim. Ha. Ay ha. Arkadaşlar bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçersin Asya. Şey geçememiş de Asya şey. Efendim Asya. Diyor başta tek. Arkadaşlar şey demin galiba. Hı. Arkadaşlar demin galiba ses gelmedi. Asya ses gelmeyebilir arada bir nedense. Arkadaşlar bir de ben hangi yüzü alacağım da emin değilim. Bu yüzü çok beğendim. Herkes de vardı. Çok yakıştı arkadaşlar bana da. Neden ağlıyorsun Asya? O zaman arkadaşlar olur. Bu arada Asya, bak herkes unutuyor. Sen arkana premium çocuk yapmayı unuttun. Evet. Ela. Adı Ela olsun. Duru Ela. Arkadaşlar. Asya sen neredesin? Oyun yine atmış arkadaşlar Asya'yı. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Değil mi Asya? Tamam Asya. Arkadaşlar ben Asya'dan şu an diyorum şöyle videoyu dur. Arkadaşlar girdim ben. Ne yapacaksın sen Asya? Ne yapacaksın sen Asya? Çocuğun adını? Asya. Arkadaşlar bu arada ne olduğunu söyleyeceğim size. Yani Asya'nın ne dediğini. Asya, çocuğun adını ne yapacaksın?
Arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Çünkü bayağı bir oldu. Yani. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugün böyle yani tam bir amacımız yoktu. Bulamadık bir amaç. O zaman herkese görüşürüz.